Samsun'da bir binanın ikinci katında elektrik kontağından çıkan yangında cam pazarı kuruldu. Duman ve alev kapanında mahsur kalan 11 kişi itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Dumandan etkilenen 5 bina sakini hastaneye kaldırıldı. Diğerlerine de ambulansta müdahale edildi.
Çoluk çocuk, yaşlı genç sepetle dairelerinden alındılar. Kimi başında bornoz ve havlusuyla kaldı, kimi ise fenalık geçirdi.
Samsun İlkadım'da 4 katlı apartmanın ikinci katında elektrik kontağından çıkan yangının dumanı tüm binayı sardı. Ekipler olay yerine ulaştı. Çok sayıda apartman sakini evlerinde mahsur kalmıştı. Ekipler onları kurtarmak için canla başla çalıştı.
Kurtarma operasyonunda önce çocuklar sepete alındı. Aşağı indirilenler polis ve bekçi abilerinin kucağında kontrol amaçlı ambulansa götürüldü. Bu kız çocuğu ilk anda gülümsüyordu ama ambulansı görünce korktu. Bu kadınsa yangın çıktığında banyodaydı. Binadan indirilenlere oksijen tedavisi uygulandı. Fenalık geçirenler de oldu.
Çocuklar odalarındaymış. Kızım fark ediyor, o kaçıyor. Ondan sonra oğlum fark ediyor.
Yangın işte tam bu noktada, yani elektrik tesisatının olduğu bölgede başladı. Burada bir televizyon ünitesi vardı. Gördüğünüz gibi yangın başlamasıyla birlikte evdeki tüm eşyalar tamamen kullanılmaz hale geldi.
Binada mahsur kalan 11 kişi kurtarıldı. 6'sına ambulansta oksijen tedavisi yapıldı, 5'i ise kontrol amaçlı hastaneye götürüldü. Durumları iyiydi.